Tam mevsimi, okullar açıldı, sonbahar geldi, havalar soğumaya başladı. Herkes şakır şakır hasta. Nezle arttı, grip arttı, hatta millette acaba yeni bir pandemi mi var düşünceleri baş gösterdi. Sokakta orada burada yüzü maskeli insanlara maalesef hala rastlıyorum ve hala birileri çıkıp bizi korkutarak insanlara nezle aşısı, grip aşısı yapmaya çalışıyorlar. Peki nezle ile grip nedir? Bu hastalıkların bu mevsimde artması normal midir? Ben nasıl korunurum? Ve nezle ile grip olduğunda nasıl iyileşirim? Gelin biraz size onları anlatayım. Bu videoyu başucunuza koyun. Sürekli seyredin ve bunları uygulayın. Çünkü bu sizin şifanız için anlatılmış bir videodur. Nezle ve grip her sene kış aylarında ortaya çıkan viral hastalıklardır. Nezleyi yapan koronavirüstür, gribi yapan influenzadır. Bunların ikisi de aslında belirti olarak baktığınızda birbirinin neredeyse aynısı olan üst solunum yolu enfeksiyonlarını yapar. Niye bunlar kışın çıkar? Çünkü bu virüsler güneşin ultraviyole B ışınlarına dayanıklı değildir. Yaz aylarında güneş geldiği noktaya, biz yaz aylarını yaşadığımızda bizim ülkemize geldiği noktada yaz aylarında güneş dik gelir ve ultraviyole B ışınları düşer ve bu virüsler ultraviyole B ışınlarında ölürler. Bu virüsler ultraviyole B ışınları ülkemizi terk edince, yani Eylül-Ekim ayından itibaren çoğalmaya başlarlar ve üst solunum yolu enfeksiyonları yapmaya başlarlar. Bu gayet doğaldır. Tarih boyunca her zaman böyle olmuştur. Üst solunum yolu enfeksiyonlarının yüzde doksan dokuzu viral hastalıklardır. Yani koronavirüs ve influenza virüsleri tarafından yapılır ve bunlara antibiyotik fayda etmez. Koronavirüs ve influenza sürekli olarak mutasyon geçiren virüslerdir. Bu virüsler her sene binlerce kez mutasyon geçirir ve bunlara karşı üretilen aşılar daha önceki senenin suşuna göre üretilmiş aşılardır. Gelecek olan suşu kimse tahmin edemez ve ona karşı aşı da geliştiremez. Bunu da öğrendiniz değil mi? Grip aşısını, koronavirüs aşısını yıllardır anlatıyoruz. Başınıza neler geldi? Grip aşısının zaten koruyucu olmadığı onlarca yıl önce ispatlandı. Grip ölümlere yol açabilir. Evet. İnfluenza yani grip virüsü ölümlere yol açabilir ama bunun haricinde koronavirüs de ölümlere yol açabilir, nezle de ölümlere yol açabilir. Evet. Ama bunların oranı her sene aynıdır. Dünyada aşağı yukarı her sene seksen beş milyon civarında insan ölüyor. Bunların yaklaşık yüzde onu bakteriyel enfeksiyonlardan ölür. Antibiyotiklere rağmen bakteriyel enfeksiyona bağlı ölümler hala yüzde ondur. Bunların yaklaşık yüzde onu da viral hastalıklara bağlı ölür. Bu viral hastalıklara bağlı olarak her sene ölen sekiz sekiz buçuk milyon insanın neredeyse yarısı hala AIDS'ten dolayı ölüyor. Diğer yarısının yarısı koronavirüsten yani nezleden, yarısı da gripten dolayı ölür. Yani her sene zaten milyonlarca insan nezle ya da gribe bağlı olarak hayatını kaybeder.
Bunların çoğunluğu yüzde doksanından üstü, altmış beş yaş üstü ve maalesef bağışıklığı zayıflamış kişilerdir. Çok azı bunun haricindedir. Ve grip ve influenza'da biz en çok bağışıklığı zayıflamış, bağışıklık sistemini zayıflatan ilaç alan veyahut yaşı ileri hastalarımızdan korkarız. Grip ve nezleden korkmalı mıyız ve nasıl korunmalıyız? Bir kere korkmayın. Grip ve nezle her insanın başına hayat boyu gelebilen ve korkmamamız gereken enfeksiyonlardır. Bağışıklık sistemimiz bir kere o virüsle hastalanıp da iyileşince o virüsü tanır ve bağışıklık geliştirir. Dolayısıyla siz her grip nezle olduğunuzda bir sonrakine hazırlık yaparsınız ve vücudunuz güçlenir. O yüzden grip ve nezle olduğunuzda eskiden anneniz babanız ne derdi? Şifayı kaptık derdi. Şifayı kapmak gerçekten doğru. Grip ve nezle sizin bağışıklığınızı güçlendirir. Bir kere korkmayacağız. Grip ve nezle olmak bizi gelecek griplerden korur. Bu bir. İki. Biz çocukken sokakta oynuyorduk, birbirimize temas ediyorduk, toprağa temas ediyorduk. Dolayısıyla doğduğumuz günden, yürümeye başladığımız günden itibaren birbirimize farklı farklı virüsler, bakteriler bulaştırıyorduk ve vücudumuz güçleniyordu. Her bakteri virüsü tanıdığında bağışıklığı gelişiyordu. Okula gittiğimiz zaman güçlü bağışıklık sistemleriyle başlıyorduk. Oysa bugünün çocukları maalesef okula gidene kadar izole bir ortamda yaşıyorlar. Dışarıya çıkamıyorlar, temas edemiyorlar. Bağışıklıkları güçlenmiyor. Yeni virüsleri, bakterileri tanımıyorlar. Okula gidip de bir sınıfa yirmi otuz tane çocuk tıkıldığı zaman da sürekli birbirlerine bulaştırıp sık sık hastalanmaya başlıyorlar. Anneler, babalar bu durumdan korkmayın. Bu durum çocukları izole etmenizin doğal sonucu. Çocuğun bağışıklığının gelişmesinin başka yolu yok. Birbirine bulaştıracak, bağışıklık gelişecek. Nasıl koruyacağım çocuğumu? Çocuğu da erişkinde korumanın yolları belli. Bir, dengeli beslen-, beslenmesini sağlayacaksınız. Mevsiminde beslenmesini sağlayacaksınız. D vitamini takviyesini ihmal etmeyeceksiniz. D vitamini yüksek tutacaksınız. Omega üç takviyesi vereceksiniz. İki, ne derler nezle olunca, grip olunca? Doktorla bir haftada, doktorsuz yedi günde. İstirahat. Bu kadar. Virüs hastalıklarını iyileştiren en önemli faktör istirahattir. İyi uyuyacaksınız, istirahat edeceksiniz. Çocuğunuzun da iyi uyumasını sağlamalısınız. Eğer çocuk iyi uyku almazsa bağışıklığı güçlenemez ve her türlü viral hastalığa karşı açık olur. Uyku bizi gripten, nezleden korur. üç. Grip ve nezle ol-, olacağınızı hissettiğiniz anda hemen bitkilere başvuracaksınız. Burada en güçlü bitkimiz zencefil. Zencefil çayları, hatta erişkin insanlar için zencefil tabletleri, kapsülleri yani takviyeleri gribi engelleyen, olacağımı hissettim, kırıklık başladı, bizim çocuğun burnu akmaya başladı, hemen zencefile başvurun, çok büyük faydasını göreceksiniz. Başka adaçayı, ıhlamur, karanfil ve tabii ki sirke. Sirke probiyotiktir ve probiyotik içeren gıdaların grip ve nezlede etkili olduğu gösterilmiştir. Japonlar iki bin on beş yılında yayın çıkardı. Şalgam suyu gripin tedavisinde etkili diye. Japonlar çıkardı bunu. Bizim Adanalılar değil. Gerçekten öyledir çünkü şalgam suyu probiyotiktir. Onun için kışın ne yapardık biz çocukken? Hepimizin evinde turşular kurulurdu. Sirkeler, turşular. Neden? Çünkü kışın kış hastalıklarında probiyotikleri güçlendirmek gerekir. Turşu kışın son derece anlamlı bir gıdadır. Çocuğunuzu da buna alıştıracaksınız. Başka?
İyotu ihmal etmeyin. Ama iyot sürekli kullanılacak, uzun dönem kullanılacak, yüksek doz alınacak bir mineral değildir. İyot her birimizin vücudu için gereklidir. Ne zaman iyot, ne zaman grip olacağınızı hissettiniz, kırıklık olacağınızı hissettiniz, hemen iyota başvurun ve iyot takviyeleriyle bir hafta on gün devam edin. Hangi dozda alacağım? Onu hekiminize başvurun, sorun lütfen. Çünkü her insan için, her bünye için, her yaş için farklıdır iyot. Başka? Her birimiz D vitaminimizi yüksek tutacağız. D vitamini yüzün üzerinde olacak. Çocuklarda da erişkinlerde de böylece gripten ve nezleden korunacağız. Sözün özü. Grip ve nezle mevsimsel hastalıklardır. Uydurulan pandemilere aldanmayın. Bağışıklık sisteminize güvenin. Sizi gripten ve nezleden koruyacak aşı yoktur. Ama bağışıklık sistemi sizi nezleden de, gripten de, depresyondan da, kanserden de korumayı biliyor. Onu doğru besleyin, ona doğru takviyeler verin ve grip olduğunuzda, nezle olduğunuzda yatın, istirahat edin. Dediğim gibi doktorla yedi günde, ilaçsız doktorsuz bir haftada iyileşecek. Hepinize şifalar diliyorum. Sizi korkutarak hasta etmek isteyenlere aldanmayın. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.